Oyun Safı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Flood Escape oynayacağız. Flood Escape'e girmemizdeki sebeplerden bir tanesi de zaten tabii ki event map'iydi ve daha doğrusu event'teki itemleri alabilmek. Ve gireceğiz. Evet, hemen girelim abi. Aleykümselam, hadi beyler çabuk çabuk çabuk. Nereye? Easy'ye mi dadanalım? Easy'ye dadanalım, biraz kolay olsun. Sıradakini bekleyelim. Gidin bakalım siz. Çabuk, kavunlu karpuz dışarıda kaldı. Aleykümselam, hadi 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 hadi. Ya beyler bak, beni en azından birisi yönlendirsin. Ben daralıyorum bak böyle olunca. Bir de çarpıyorsunuz bana falan böyle değişik değişik haller. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz oğlum? Niye bakıyorsunuz bana? Karşıya gitmiyor muyuz? Gidin hadi. Git git git, televizyon üstünden o kadarı biliyoruz ya. Haydi haydi haydi. Mustafa zıpla koçum. Harikasın Mustafa, yalnız sana hasta oldum ya. O kasların masların vücudun beni deli ediyor. <laughs> Çıldıracağım yani, çıldıracağım. Evet evet map'imi. İnşallah öyledir. Mustafa bir de adam yazı yazıyor. Parkur yapıyor bir de yazı yazıyor. Herkes geldi mi lan? Oğlum evet map'i değil bu galiba ya. Açın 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 açın. Kapak açıldı. Açtım haydi. Bana değmeyin. Bana değmeyin. Bana değmeyin. Bana değmeyin. Bana değmeyin. Oğlum yukarıya çıkmıyor muyduk buradan? Buradan yukarıya çıkıyoruz bebekler. Bu da event map'i değil değil mi? Event map'i değil galiba bu da, bakalım. İnşallah portal açılırsa güzel. Pek açılmayacak gibi bir ümidim var ama. Evet, herkes girdi mi? Yes! Oh yes! Uçağı acı. Yalnız kim uçuyor? Bir tek ben mi uçuyorum? Evet. İlk başta bu merdiven altındakini yapabilir miyiz? Evet, bu arada FPS'de gideceğiz galiba o noktaya. Değil mi? FPS harcı olmuyor. Uf abi bu ne? Deli bir parkur var burada. Allahu Ekber. Abi bu parkur çıldırtacak lan beni. Oğlum burada da mı su yükseliyor?
What are you doing here?
Lan oha! Az önce şey kayboldu. Geçiyorum. Geçiyorum. Hayır! Harbiden zormuş ya. Son anda öldüm lan. Hadi gidiyoruz. Portal açılmazsa çıkıyoruz ya ona göre. Oğlum bu ne, herkes zıplıyor lan. Oğlum harbiden bak ya, herkes zıplıyor bak. Oo Ege, aslında senin üstünde zıplasam da mantıklı olurdu ha. Aa niye girmiyorsun? Ha? Zıplat bakayım beni. Oğlum bırak, gerek yok gerek yok, dışarıya uçarım şimdi. Öyle bir şey yaşamıştım çünkü daha önceden. Daha buradan dışarıya uçar mı bir insan ya? Maalesef ben uçuyorum. Böyle bir talihsizliğim var. Kim kaldı ya dışarıda? Hey hadi İbrahim. Telefondan mı oynuyorsun? Çabuk. Aha evet.
O ne lan? Baby Buğra bir abi beni tanıdın mı? LST Buğra. O ne demek oluyor lan? Evet yine ilk başta şu kolayları yapalım ya. Gelin gelin beyler. O abi orada lazerler mazerler var. Değişik değişik şeyler var. Tehlikeli ya. Evet sıra sıra galiba kapılardan gireceğiz. Hepsini toplayacağız. Oha lan. Bu da o kadar şey değilmiş yani ha. Nereye gideceğiz? Nerede bu şey zımbırtı? Lan oğlum nasıl çıktınız oraya? Hepinizde zıplama var.
<laughs> What are you doing here?
Nerede bu şey? Nerede? Nerede lan? Further nerede? Oğlum niye aşağı atladın? Aldılar mı? Aa, aldıkları zaman olmuyor mu? Hepimiz zıplama hilesi mi? Yuh. Oğlum hepsini almışsınız. Ben ne yapacağım o zaman siz aldıktan sonra? Bir tane bile alayım. Mustafa boş mu burası? Burası dolu. Nerede? Abi gel diyorsun. Nereye geleceğim? Açılacak mı bu Mustafa? Aa, açıldı, dur bari. Oğlum hiçbir şey almadım ki ben Mustafa. Oğlum hepsini almışlar bunlar ya. Adamlar kaptı. O zaman gidiyoruz. Tekrardan gireceğiz he. Vay be. Olur mu lan böyle şey? Oğlum burası komple Türk takımı değil mi lan? Aa okey. Misyon complete dedi. Sadece oraya girmek gerekiyor o zaman. Başka kişiler alsa da oluyor yani değil mi? Okey. Hay bir kere de yenmeyeceğim. Okey tamam, güzel oldu. Sadece evet o lazerli yere girmemiz gerekiyor değil mi? Lazerli yere girip almak gerekiyor. Peki sadece ben mi almam gerekiyor? Ne oluyor lan? Kim bağırıyor? Gidelim bakalım ne almışız. Çok merak ettim şu an ne aldığımızı. Avatar, avatar, avatar. Evet gördüğünüz Lens Enerji galiba o da gear oluyor değil mi? Başka bir şey değil. O aldığımızda gear. Hadi Sunshine. Yes! Abi hadi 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 hemen giriyorum ben merdiven altına. Okey. İnşallah geçerim abi parkuru. Çabuk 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 bırakın bana. Lan! Tamam tamam hadi. Evet geldik abi. Oğlum o kim lan? Şşt, o ilerlerken Binaya Tolga girme. Lan! Senin ben lazer gibi ya. Of! Geri geri bas, geri bas, geri bas. Yanlış yoldayız. <laughs> Evet git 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 git. Göremiyorum önümü. Aha. Aç onu da bebeğim. Harikasın. Emirhan seni sevdim. Kupan mı var? Göster bakayım. Oo, çılgınlara bak. Hepsi kupalı. Biz ne çıkaracağız? Sadece o kupanızın içinde olur. Aa bu ne ya? Evet map'i gelmezse ne olacağını biliyoruz değil mi? GG. Bak, aa nasıl oldu o? Çok ilginç. Neyse. Devam abi. Bas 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 bas. Gidiyoruz. Açın onu da abi. Açın onu da. Adamlar hep gear almış ya. Adama bak, Binay Tolga'ya zıplıyor mutluyor. Şekil mi yapıyorsunuz lan bana?
Aferin sana Ege. Kafanın üstüne taşıyor adam beni. <laughs> Skated Killer da bekliyor beni. Abi gir, ondan sonra ben gireyim. Adam koruma ya. Baksana oğlum, ninja mısın nesin sen? Ha? Haydi bismillah. Evet diyoruz ve oyunumuza giriyoruz. İnşallah eventtir diye de düşünüyorum. Bilmiyorum. Olabilir mi olamaz mı? Şüpheliyim şu an ama. Evet. Kimden alacağım? Bilmiyorum ki. Faruk veriyor galiba. Ben de bilmiyorum. Ah yes! Evet, içeri dalıyorum abi. Şuraya bak. Sanki kuş gibi uçuyorum parkura. Beyler bana bırakın. Allah'ını seviyorsunuz. Siz girdiğiniz zaman ben korkuyorum. Lazerlerin önüne geçin. Bana değmesin. <laughs> Olur mu öyle? Ulan var ya bir de geçersin. Hey Kadir! Kadir! Sakın gitme. Kadir gitme. Aa bak Mehmet, birbirimize çarpıyoruz. Aa gitti bak, görüyor musun? Hadi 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 hadi.
<laughs> What are you doing here?
Bu niye gidiyor lan? Ne yapıyorsun diyor ya. Hayır hayır. Hayır! Beyler ben tamamladım. Geliyorsunuz mu? Ya ne kadar yavaşsınız, gözünüzü seveyim, Allah'ınızı seviyorsanız ya. Ya bu kadar proluk da olmaz yani, anlıyor musunuz? Ne kadar proyum, kendimi övmekle yetinemiyorum şu an. Ah! <laughs> Evet Mustafa gördüm. Abi harbiden sakin olmak gerekiyor ya. Aa, kafam sıkıştı. Lan durun. Şşt. Eyvah, gördün mü? Bak gitti.
<laughs>
Dur abi bak, yükselince bu kayboluyor, sonra çıkıyor.
What are you doing here?
Ah çıktık, tamam okey. Yeah bismillah. Dur dur, sakin Ege. Su yükselmiyor, bir şey yükselmiyor, sakin ol. Oh yeah, görüyor musun şunu? Ege görüyor musun? Ege! Aldı. Oyun safı aldı. Allah cezanızı vermeye. Evet. Evet arkadaşlar, burayı tamamladıktan sonra bir tanesi tabii ki siz almalısınız. Ondan sonra şu dolaplardan herhangi birisi de tamamlasa siz şu kapılara girdiğiniz takdirde önemli değil. Fakat buradan çıkmak da gerekiyor. Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi bakın her odada şunlardan var. Onları almak gerekiyor.
Foolish Robloxians, you cannot escape.
Evet şöyle hemen biz de gidelim diyeceğim ama. Aldın mı sen? Evet almış kendisi gördüğünüz gibi, o yüzden kayboldu. Fark etmez, zaten her tarafta gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Ondan sonra çıkışa gidelim biz ya. Gel gel direkt çıkışa. Her odada birer tane var. Gördüğünüz gibi bakın şurada da vardır bir tane. Aa bak burada mesela. Onu da alıyorsunuz, onu da alıyorsunuz, hepsini alıyorsunuz. Ama herhangi birisinin tamamlaması da zaten olayı bitiriyor. Yani siz amacınız buraya girin, olay tamamlanır. Self-destruct diyor. Burası alınmadı mesela, o yüzden bekletiyor.
Do you really?
Oha! Değişik değişik patlamalar. Evet tabii böyle bir şey de oluyor. Ölüyorsunuz. Sıkıntı yok. Ben zaten arkadaşlarla girdiğim için otomatikman aldım. Şöyle yenileyelim sayfamızda abi.
Yeni gelen Mission Complete'deki şey neymiş? Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir tane bot veriyor. Shoulder, omuza koyabiliyorsunuz. Aynen benim bir kedim gibi sizin de orada shoulder'ınızda bir robot oluyor arkadaşlar. Evet, hepinize teşekkür ederim. Şöyle bir fotoğraf için dizilin bakalım şuraya ya. Çekelim şu Roblox Türkiye Facebook sayfamıza atalım. Harikasınız. Çok güzeldi, evet. Kutluyorum hepinize. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten o ailesi yardımcı olabildiği kadar bana oldu şu an. Oslarla bütün serverları tüketiyoruz, yani bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi burayı da tükettik. İki tane itemimizi aldık arkadaşlar. Flood Escape videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah bu itemleri de almışsınızdır. Kaçırmayın derim. Özellikle omuzdaki gear önemli değil ama o omuzu kaçırmayın. Ama şöyle bir şey. Oyunda kanat var. O kanat alabilmek için tüm itemleri almak zorundayız arkadaşlar. O kanat da Ağustos'ta gelecekmiş, 14'ü gibi. Yani bedavadan o da gelecek büyük ihtimalle. O yüzden bütün itemleri kaçırmayın abi. Bütün itemleri alın. Sizi seviyorum. Anasmalık. Görüşmek üzere.